Mermisi boştu boştu.
Ben 9 milim
9 milim bu. Ha, hadi.
Sayın Başkanım, değerli öğretmen arkadaşlarım, <clears throat> esas amacımız <clears throat> deprem bölgesine hizmete giden kurumları ziyaret edip teşekkürlerimizi iletmekti. Belediye Başkanımıza da Şehzadeler Belediyesi adına orada yaptığı hizmetlerden dolayı şahsım ve okulum adına teşekkür ediyorum. Gururlandık. Oradaki hizmetleriniz çok güzeldi. Sürekli takip ediyoruz. Bu nedenle bir teşekkür etmek istedik.
Estağfurullah.
Ve aynı zamanda kurumların yaptıklarının hizmetlerin görülebileceği, görüldüğü ve boşa gitmediğini hissettirmek istiyoruz. Bu vesile birçok kurumu ziyaret ettik. Bu hizmette bulunan kurumları ziyaret ettik. Belediyemize de çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz görevimiz için.
Halkımız adına, kendimiz adımıza teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ayrıca okulumuzla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Fiziki yapıda, maddi ve manevi desteklerde hiç bizi yalnız bırakmadınız. Okulumuzun fiziksel yapısına Atatürk büstünün yapımında, dış cephenin güzelleştirilmesinde ve çok ihtiyaç duyduğumuz güvenlik kulübesinin yapımında verdiğiniz desteklerden dolayı size ve ekibinize teşekkür ediyoruz. Birçok ihtiyacımız giderilmiş durumda. Okulumuz fiziksel olarak güzel bir görünme büründü. Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben de çok değerli müdürümüze ve müdür yardımcılarımıza, Manisa Lisesi'mizin idarecilerine çok teşekkür ediyorum bu nazik ev sahiplikleri için. Bugün bizi kahvaltıya davet ettiler ama asıl amaçlarının teşekkür olduğunu burada öğrenmiş olduk. Bundan da çok mutlu olduk. Evet, biz bir teşekkür beklemeden bir görev olarak, bu ülkenin bir evladı olmanın gereği olarak ilk günden beri deprem bölgesinde yaraları sarabilmek, acıları hafifletebilmek için tüm ekibimizle birlikte çaba ve gayret sarf ediyoruz. Bundan sonra da ihtiyaç olduğu müddetçe devam edeceğiz. Ve bu noktada da hayır dualarını, desteklerini esirgemeyen, işin ucundan tutan her bir vatandaşımıza, hemşerimize de yürekten ben teşekkür ediyorum. Yine Manisa Lisesi Şehzadeler ilçemizin, Manisa'mızın en köklü okullarından birisi. Şehzadeler Belediyesi olarak kurulduğumuz günden beri Manisa Lisesi'ne desteklerimizi hiç eksik etmedik. Yaptığımız spor tesislerinden, okulun boyası, badanası, tadilatı, çevre düzeni, bakım çalışmalarına kadar, işte güvenlik kulübesinin ihtiyacı, yani okul idaremiz, aile birliğimiz bizden ne talepte bulunduysa bugüne kadar bunları buradaki çocuklarımız, aydınlık yarınlarımızın teminatı olan gençlerimiz için, Eğitim gönüllülerimiz için yerine getirmeye çaba ve gayret sarf ettik. Bundan sonra da sarf edeceğiz diyorum. Ben bu çalışmalarda emeği geçen başta idarecilerimiz olmak üzere tüm öğretmenlerimize, okul aile birliğine de çok teşekkür ediyorum. Allah sağlık, afiyet içerisinde daha nice güzel vesilelerle bir arada olmayı nasip etsin diyor. Tekrar ev sahiplikleri, nezaketleri için çok teşekkür ediyorum.